Ne dobre?
Ne dobre?
Oo.
Çünkü buranın milleti soğukkanlı, sıcakkanlı değil. The children from Svilengrad is not good.
Vahşi, vahşi.
Ama
Има.
No speak for me. No.
А?
Yani burnu havalı, soğukkanlı bunların milleti.
Evet.
Dediğim gibi.
Çok güzel. Tuka.
Okay.
Okay, thank you.
Bye.
Bye bye.
Царевичка. Заповядай. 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 Докато не купиш, няма да ма снимаш. Като си купиш, тогава ще ма снимаш. А она вечер така правиш.
Koku pari, Koku pari, koku pari.
Oyna biraz, oyna.
Една лева.
Ne aynı ilavesi?
En leva.
Една лева.
Ha, ne yapacağım?
А, докато не плащаш, няма да ма снимаш.
Aynı leva çok.
Като плащаш една евро.
Nema, nema, lokum nema. Yarın bayram geliyor, lokum alacağız. Para kalmadı. Yarın bayram.
<laughs> Yok para diyeceksin.
Nema, nema. Ya
Oo.
Kaç para bunlar komşu?
Rambo.
56 lira. Dayı dayı, makine alacaksan gel bunu al.
Ne var mı?
Benden sana tavsiyem.
Bu mu bu?
Oo, Çok yaman makine.
Çok güzel. Kaç para? Kaç para?
20 leva.
Ne diyor bay?
Bizi?
20 leva.
Device
Leva.
Kaç para diyor?
20 diyor. Dayı alacağın bundan şaşma, yemin ederim.
20. Bunlar
Bizim bir tane bundan var. Hiç bozulmuyor.
Şuna diyorsun öyle mi? Çok güzel. Vay, 15 leva.
Bu pazara kırı bu.
15 leva. Dobre.
20 leva bir de 20 leva ver. 20 bu da 25.
Buna 20 20 verelim şuna. 20. 20 leva. Dobre. Hop.
Ne разбирам.
20 20.
No no. Fetna valla. Valla birinci ne?
Komşu. 20 leva.
20 leva.
20 не.
Da da da.
Da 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 hop.
Два
İki tane alacağız ha.
Четирски
İki tane hop. Ver. Dobre dobre. Kom.
Hangisini alacaksın?
Ben şunu alayım şunu.
Siyah al bu şeyi.
Tamam. Tamam hadi iki tane.
Hoş hoş.